Yaso'yla yarışmak mı? O iş zor, siz hala bekliyorsunuz, o zirveye koşuyor. Herkes konuşur ama kimse gelmez. Yaso hep zirvede, sizse alt katlarda hep kaybolur. Her adımda bir zafer, her anında bir oyun. Herkes boş konuşuyor, Yaso iş yapıyor, koşuyor. Rakipler mi? Hadi gelin bir deneyin. Sözde büyük adamsınız ama Yaso'nun gölgesinde. Herkes bir şeyler söylüyor ama kimse yapamıyor. Söyledikleriniz mi? Hepsi boş, hepsi yalan. Katana gibi keserim, Yaso'nun karşısında duramazsınız. Çünkü o tek bir adımda geçer herkesin peşinde koştu. Yaso her zaman en yüksekte. Yaso'yla yarışmak mı? O iş zor, siz hala bekliyorsunuz, o zirveye koşuyor. Herkes konuşur ama kimse gelmez. Yaso hep zirvede, sizse alt katlarda hep kaybolmuş. Yavaş mısınız? Yaso'nun hızı apayrı. Bir bakışta farkı görürsünüz. Rakipler hep kayıp, yorum yapmayın, boş laflar hep giydirilir. Yaso'yu geçmek mi o kadar zor ki, gelin deneyin. Siz mi lider? Yaso zaten hep bir adım önde, her konuda kazanan. Herkes ardında kalır, Yaso hep zirvede. Rakipler konuşuyor ama Yaso'yu bile geçemezler. Yaso'yla yarışmak mı? O iş zor, siz hala bekliyorsunuz, o zirveye koşuyor. Herkes konuşur ama kimse gelmez. Yaso hep zirvede, sizse alt katlarda hep kaybolmuş. Her lafınız boş, her adımınız hatalı. Yaso'nun yolu başka, sizinki her zaman daralı. Ona bakınca görürsünüz her şey ne kadar basit. Sizler hala bir gün belki, oysa Yaso zaten zirvede. Yaso'yla yarışmak mı? O iş zor, siz hala bekliyorsunuz, o zirveye koşuyor. Herkes konuşur ama kimse gelmez. Yaso hep zirvede, sizse alt katlarda hep kaybolmuş.